Merhaba arkadaşlar, Arrineh kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir oyun deneyimleyeceğiz. Daha kolay para kazanacağız, daha az tehlikeye gireceğiz. Oyunumuzun adı Tavern Master. Bir tavernimiz var. Orta çağda yıllar, yıllar önce sene bin dokuz yüz, sene bin beş yüz.
Bir son bir yazayım. Bir dakika.
Orta çağda güzel bir tavernamız var. İşletmeciyiz. Tavernamızı işletiyor olacağız. Şöyle kamerayı sürüklüyoruz, sağa sola bakıyoruz, gösteriyor bize, inceliyoruz. Burada insanlar var, bakalım şöyle köyün yolu burada. Köyün yolu burada, gidiyoruz. Şöyle hızlı hızlı da geçebiliyoruz. Şimdi eksik olan duvarı inşa edelim. Duvarımızı inşa edelim. Duvarımızı yaptık. Müşterilerin girebilmesi için bir kapıya ihtiyacımız var. Şuraya bir kapımızı koyduk. Buraya bir pencere ekleyelim. Birkaç masa ve bank satın alalım.
Böyle değişik.
Ben diyorum
Olur.
Sade. Hı?
Sen evinde ne yapıyorsan onu o
sadelik bir şey yok. Sade.
Tamam.
şekilde ben sana bırakıyorum.
Tamam.
Hiçbir şeye karışmıyorum.
Sade bir şey.
Bir şey de istemiyorum.
Bir de hiç karışmam.
Hiçbir şey.
Kırmızı rengi sever misiniz?
Hiçbir şey de
Buraya geldik. Şöyle ucuz yollu güzel bir şey alalım. Koltuk alalım önüne. Şuraya bir koltuk aldık. İlla tutorial'ı yaptırıyor bize arkadaşlar hani. Şuraya ışık ihtiyacımız var. Buraya da ışık ihtiyacımızı koyduk. Artık misafirlerimiz gelebilir. Burayı kapattık. Menüyü açmak için bara tıklıyoruz. Servis ettikçe bira fıçımızı aldık. Bira fıçımızı tamamen doldurduk. Hancı! Bir tane. Ee, bakalım. Ruh hali her gün yüzde yirmi düşüyor. Aynı anda sekiz içecek taşıyabiliyor. Daha fazla müşteri çekiyor. altı içecek taşıyor. Güzel ya, şunu alalım. Garson alalım bir de. Ee, müşteri iki kat hızlı deneyim kazanır. Aynı anda sekiz içecek taşır. altı, iki, bir, bir, bir. Bunda bu özellik de var. Mesela bahşiş. Bahşiş almasın. Ne yapacaksın oğlum bahşiş? Her şey hazır. Süreyi durdurmanın taverna için yeni eşyaların kilidini nasıl açabileceğimizi görelim.
Buradan araştırmaya başlıyoruz. Mutfağımızı araştırıyor olacağız. Tane söyler dekorasyonu satın alma tavernanız bu sayıyı arttırın. Hazırız. Tavernamız açılabilir. Oyuna devam etmek için oynat düğmesine tıklayın. Oynat düğmemize tıkladık. Şöyle biraz ekrana uzaktan bakalım. İşçilerimiz burada. Şimdi öncelikle şöyle bir şey yapacağız. Yerden kazanmamız lazım. Şöyle alacağım. Şöyle cam kenarına yapıştırayım. Öyle dağınık olsun istemiyorum tavernam. Düzenli olsun. Şuraya koyalım. Buraya koyalım. Bir adım geri çek, bir adım geri çek, bir adım geri çek. Tamamdır. iki yüz otuzda paramız var. Bakalım. Ya gel gel. Gel gitme gitme. Uf, gitme. <clears throat> Güzel. Günde yirmi üç tane müşteri geliyor. Şuradan bir şuradan bir şeyler yapıyoruz. Masa satın alacağız ama öncesinde şöyle bir dekaros, dekaros, dekorasyon satın alalım ki bir girişe şık durur. Ee, tamam. Çiçekten satın aldık. Şimdi koltuk alsak masa yüz yetmiş lira. İki tane koltuk eklesek yüz yüz yetmiş. Tamam, bir dursun o bir dursun. Suyu da doldurabiliyoruz, onu da doldurabiliyoruz. Bakalım. Gel babacım, gel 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 gel. Abicim ne vereyim abime, ne vereyim abime? Savaşçı abim benim, gel. Casus lan bu. Dolandırıcı lan bu. Abilerim bira içiyor. yüz yetmiş bak şimdi, yüz yetmiş. Şimdi alabiliriz onları. Bak şimdi masayı. Bak şimdi önce koltuk alayım da. Dur şimdi koltuğu şuraya koydum. Masayı aldım, buraya koydum. Koltuğu aldım. Buraya koydum. Tamamdır. Şimdi güzel. Bakın müşteri sayımız bir arttı. Kaliteli güzel iş yapıyoruz. Ürün götürüp getiriyoruz. Halı da lazım Allah. Şuraya şuraya güzel bir halı çekmek lazım. Bu oyun üst katına da çıkarabildiği kocaman bir ee,
Hep beraber. One, two, three. A, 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 A.
O o o o o o o.
Nasıl diyeyim? Restoran bile yapabildiğimiz bir yer. O yüzden güzel, eğlenceli, biraz til, chill bir oyun. Tilt, chill bir oyun. Güzel babacım, için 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 o afiyet olsun, yarasın yarasın. Gel ablam gel gel, boş yerim var, gel ablam gel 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 ablam, boş yerim var, gel ablam. Biraz ucuza satıyoruz ama onu biraz şeye bakacağım. Dur. Buradan listeden arttıra bir yerden arttıramıyor muyuz fiyatları ya? Bakayım, enable. Tamam. Çam fiyatları arttıramıyoruz herhalde. Böyle standart bize fiyatları standart veriyor. Bakalım ilk gün kazancımıza, karımıza. Güzel harcamalar yaptık. Paramızı harcadık. Biraz hızlandıralım. Böyle yavaş ilerle. Biraz hızlandıralım işleri. İçin için afiyet olsun. Oh yarasın yarasın. Akşam oldu. Güzel. Çalışanların parasını ödeyeceğiz. Casus abim serhoş serhoş gidiyor. Nereye gidiyorsun? Tamam, bu saatten sonra kimse gelmiyor. Şuna bir bakayım. Bu ne? Tamam. Şunu yükselttik. Taşıma hızını arttıralım bu çalışanımızın. Maaşı on üç liraya çıktı ya. Arkadaşlar kısıyoruz. Tamam, bir olursa üzgün. Tamam. Tamam, maaşı bunun da dört olsun. Tamam. Şu an. Ürün aldığımız için şu an eksi bin yüz yirmi üçteyiz. Kızgın müşteriler bu kullanılan mobilyasını tamam, ilk başta yaptığımız on tane su, yirmi beş tane bira satmışız arkadaşlar. Ertesi güne başlıyoruz. Ne kadar biramız hala dolu. Bira fıçımız hala dolu. Güzel. Maaşları da ödedik. Kalan kırk üç paramız var. Abicim sabahın dokuzu su içiyor he. Dedim sabah sabah ne birası be abi. Bak bak o ava gidecek ava. Abi. Abim sana şöyle bir kelle paça yapayım mı abim? Daha yemek yapamıyoruz. O şuradaki araştırmamız bittikten sonra yemek yapabiliyor olacağız.
Şimdilik her yeri genişletmeden her yeri oturma yeri yapacağım. Yani günlük yüksek bir müşteriye çıkınca, güzel bir kar yapınca bakalım. Randall yükseldi. Şuna bir şunun bir hızını arttıralım ya. Bu biraz yavaş. Bu biraz yavaş. Biraz hızlan. Hızlan. Hannibal biraz Hannibal biraz hızlan. Randall. Müşteriler bekliyor ya. Güzel, güzel. Harcamadan ilerliyoruz. Şu an harcamayacağız. Bir gün daha böyle geçsin. Tamam, mutfağımızın kilidi açıldı. Bana da hediye para verdi gördüğünüz gibi. Öncelikle müşteri sayısını arttıracağım. Mutfak, mutfak. Mutfak yapacağım, mutfak yapacağız, mutfak yapacağız. Mutfağı nereye yapacağız ama? Sana adam mutfak istiyor. Şimdi. Bunların hepsi gerekli. Şuraya şöyle bir mutfak standı yapayım. Şuraya bir mutfak sandığını koyayım. Tamam. Tamam. Şimdi aldık. Şurayı bir bırak. Şimdi işçi alacağım. İşe işçi al. Aşçı al. Maaşı beş. Hızlı. Hızlı iki nokta üç, hızlı iki nokta sekiz. Ana yemekler için becerisiz. Baba becerili bir şey alalım ya. Öyle boş bir şey almayalım. Becerili bir şey alalım. Şunu da alalım. Limonata yapalım. Ama şimdi buna ürün, ürün tedarik etmem lazım şimdi. Tamam. Tamam. Ürünümüz hiç boş kalmayacak abi. Sürekli ürün, sürekli ürün. seksen dokuz T L kârdayız. Kimse aç kalmayacak ya. Bu kız niye üzgün ya? Sen niye üzgünsün? Tamam, maaşını arttıralım senden ne bu? Gül bakayım. Hı. Bak en fazla maaş sana veriyor beni bu.
<clears throat> Biraz masa ihtiyacı hissediyor. Şimdi şurayı doğru genişleteceğiz. Şurayı genişletebilirsem buraya alacağım. Şimdi şöyle şuraya bir alan yapacağım. Şu alanı alacağım mutfağa. Dur şimdi. Tamam. Bir daha çıkmasın aşçım dışarı. Tamam. Şimdi yerim dolu. Şimdi şuraya tam iki yüz otuz param var. yüz yetmişi buraya dizebiliyorum. Şunu koydum. Şunu koydum. Şunu koydum. Tamam. Güzel. Gelsin bakalım müşteriler. Şuna sahip olduk. Burada çeşitli görevler var. Bu görevleri yaptıkça buradan para kazanıyoruz. yüz yetmiş lira harcadım. Gün bitti. Şimdi bunlar gidecek. O hala gelen var. Ver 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 ver. Bakalım. Kim o level atlamak isteyen? Sat bakalım şunu. Ne verelim? Kızıs merdiven çık. Merdiven çıkmaya gerek yok şu an. Ee, yedi içecek taşısın aynı anda. Şu an başka atlayan yok. Tamam. Müzisyenleri de araştır şimdi. Şimdi şuradan bir şuraya bir. Tam iki yüz liramız var. Limonata fıçısı aldık. Şunu da ne kadar doldurabiliyorsak dolduralım. Yemek stoğumuzu kontrol edelim. Güzel, yemek stoğumuz var. Şuradan ne istiyor bizden? Tam yirmi müşteriye hizmet verdik. Şuradan yüz lira alalım. Şu limonatayı ee, Doldur ya, yapacak bir şey yok. Limonata içsin biraz. Ertesi güne sıfır parayla, eksi otuz parayla ertesi güne başlıyoruz. Tamam, görevler yenilendi falanlar filanlar. Yan tarafımızda da inşaat var. Şöyle kapatalım perdemizi. Güzel, artıya çıkıyoruz ama daha fazlası olması lazım. Bakayım, bir tane çalışan level atladı. Henry level atladı. Bravo Henry. Level atlattık. Şimdi tatlı ana yemekler için beceri, çorbalar için beceri. Ana yemek önemli ya. Ana yemek. Buraya gelenlerin hepsi şey amına koyayım. Savaştan mavaştan gelen adamlar yani. Ana yemek yesin bu adamlar. Tamam, herhangi bir çalışanın seviyesini yükselttik. yirmi lazım. sekiz tane daha lazım işte. Bakayım görev ne diyor? Bütün gün boyunca sadece ana yemek servisi et. Yangın söndürücü satın al. O önemli, durdur. Yangın söndürücü dekorasyonlar, yangın söndürücü. Bahçe, mutfak, özel, yangın söndürücü. Şundan alalım bir tane. Şundan alalım bir tane. Bu lazım. İki tane alalım, yangın mangın çıkar. Aman dayım ha. Yanarız. Şöyle tavernamız böyle güzel. Eğlenceli. Günlük altmış müşteriye ulaştık. Kötü değil. Şimdi de yükselttim. Hız. Doldurma hızı artsın mı? Ha, azalsın. Doldurma, yani daha fazla doldursun. Buradan bir yangın söndürme tüpü alalım. Tavernanın adı ne olsun? Tavernanın adı Tavern. Tavernamızın adını Çekirdek yaptık. Çekirdek tayfaya ithafen. İsmi de değiştirdik. Tamam. dört tane kaldı. Sadece ana yemek servis edeceğiz. Onu da yapmıyorum şu an.
Güzel. yüz otuz altı liralık karla kapattık. Şimdi bira yeterli ya. Şu an birayı doldurmaya gerek yok. Başla ertesi güne. Biraz kâra geçelim biraz. Baksana. yetmiş altı lira para ödedik ya. Ne kadar şey çalışanlarım var. Ürünlerimiz tamam. Ürünlerde herhangi bir sıkıntı yok. İçeceklerde de şu anlık bir sıkıntım yok. on, yirmi, otuz doldurdum. otuz doldurdum otuz paraya. Tamam bakalım. Güzel. Aşçımız yemeğini de yapıyor. Günlük konumuz altmışa çıktı. Müzisyenleri araştırdık. Ee, take a build up with counter. Siparişler geliyor insanlar. Gerek yok. Şu anlık ona gerek yok. Özel etkinlik çalışalım. Şu anlık ona gerek yok. Onu yaparız ama. Güzel. Şu an yüz seksen üç olduk. Şuraya. Tamam. Güzel güzel, aynı anda gelsin herkes. altmış bir kişiye çıktı. Prestijimiz üç yüz yirmi. Prestiji arttırmaya çalışacağız. Tam on adet banka sahip olduk. Zemin karosu bu geldi. Dur. Zemin. İnsanlar geç. Zemin. Zemin logosu. Ya dışarıya niye yaptı bu ya?
Hı. Şimdi oldu. Bak tam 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 güzel. Güzel. Duvarlarda dur bakayım, duvarlara lower wall. Böyle dur şu arkayı şöyle bir şundan yapayım. Şu kısımları bak şimdi buradan. Üst tarafı oldum. Bakayım taş duvar nasıl oluyor bakayım. Şunun karşısında taş duvar yapayım, tamam. Şurayı da değiştirmedim, dur. Tamam şimdi oldu. Lan zeminim emiri yanlış. Güzel. Şimdi biramız da var, oyumuz da var, buyumuz da var. İç iç yemeklerimize bakalım. Tamam. Yemeklerimiz de güzel var. altmış bir kişi geliyor günlük. Bu da gayet iyi bir rakam. Şimdi burada güzel. kırk yedi dolar kazandık. Şunu da alalım. Tamam. yüz yedi parayla ertesi güne başlıyoruz. Şimdi şu anki amacım inşaat. Ee, şimdi, şimdi güzel. Kapı değil duvar yapacağız. Şu duvardan yapacağım. Cam yapmayacağım. Lower wall. Burayı genişletmemiz lazım öncelikle. İnşallah. Amına koyayım yanlış şey inşa ettik ya. Cam yaptık oraya gidip. Neyse. Arkadaşlar temel hatlarıyla oyunumuz bu şekilde, eğlenceli bir oyun. Kendiniz alanınızı geliştiriyorsunuz. Bu serinin devamı için tavern oyununu beğendiyseniz bir sonraki aşamayı görmek için abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.